Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Irak'tan Türkiye ile güvenlik anlaşması açıklaması. Irak'taki resmi Es-Sabah gazetesi, Sudani'nin Rusya ziyareti öncesinde Sputnik'e verdiği röportajı yayımladı. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani, 2 günlük Rusya ziyaretinde Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ikili ilişkileri görüşeceğini ve Moskova'da Enerji Haftası kapsamındaki etkinliğe katılacağını aktardı. Türkiye ile ilişkiler ve İran'la olduğu gibi Türkiye ile muhtemel bir güvenlik anlaşmasının imzalanmasına dair soruya karşılıksa Sudani, komşumuz Türkiye ile derin tarihi ilişkilerimiz mevcut. Ayrıca büyük çaplı ortak ticaret hacmimiz söz konusu. Güvenlik konuları da dahil iki ülke arasındaki ortak tüm konular ve ilişkilerin düzenlenmesi noktasında diyalogumuz sürüyor. Güvenlik sorunlarıyla mücadele içinde somut mekanizmalar bulmak için iletişimimiz var ifadelerini kullandı. Irak yönetimi Tahran'la Mart'ta imzalanan güvenlik anlaşması uyarınca 19 Eylül itibarıyla İran rejimi karşıtı grupların silahsızlandırılarak sınırdan uzak bölgeye yerleştirildiğini duyurmuştu. İran ise Bağdat hükümetinin anlaşmanın bazı hükümlerini yerine getirdiğini açıklamıştı. Tahran, söz konusu anlaşmanın uygulanmaması durumunda daha önce Irak'ın kuzeyine düzenlediği saldırılara yeniden başlayacağı uyarısında bulunmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.